Ancak bu burada bitmedi. Bunun bir dava aşaması olacak. Bir de Muğla tüm ülkedeki bu tür teröre karşı lütfen duyarlı olun. Teşekkürler.
Bakın buraya çok daha kalabalık olabilirdik, değil mi?
Tabii ki.
Yani özür dileyerek söyleyeceğim. Çok saçma sapan sebeplerle gelmeyenler var bugün. Kabul etmem mümkün değil. Bizim bahsettiğimiz şey, biz bunun 100 yıl sonrasını şey yapıyoruz şu an, savunuyoruz, öyle değil mi?
Hayal ediyorum.
Buraya geldiniz, birçok şeyi ertelediniz, iptal ederek geldiniz. Lütfen bunu da iyi bir dille yakınlarınıza, arkadaşlarınıza iletin. Bir imza kampanyası var burada. İmzalamamış olan varsa lütfen imzalasın. Göz kulak olun, gözünüzü açın, takip edin. Tek isteğim budur. Teşekkür ederim.
Burada yaşayan insanlar olarak buradaki madencilik faaliyetine rızanız var mıdır?
Hayır.
Hayır. Tekrar ediyorum. Burada yaşayan insanlar olarak hatıralarıyla çocuklukları geçen, doğasına sahip çıkan insanlar olarak tekrar soruyorum. Burada madencilik faaliyetinin yapılmasına rızanız var mıdır?
Bu toplantı para severlerle doğa severler ve vatanseverlerin karşı karşıya olduğu bir toplantıdır. Bravo! Bizler doğa severler ve vatanseverler olarak devletin vatanseverlerin yanında yer almasını bekliyoruz. Ve doğa severler, vatanseverler olarak bu toplantıyı terk ediyoruz.
Şimdi bakın. Bugün burada bu şirket için, kırmızı alanlı ruhsat alanı olan şirket için buradayız ama asıl hani benim babamın bir lafı vardır, eşeğin büyüğü ahırda diye. Bakın bir şirket yan tarafta, bu haritada eksik olan bir de bunun altında var şu bölgeyi kaplayan. Yani şu an 3 tane şirket olivin madeni için Sandras'ın güneyini ne diyelim parsellemiş durumda. Biz bugün şu kırmızı alanlı şey için buradayız. 2 tane saha istiyor. Biri küçük şu üçgen mavi, biri büyük. Şu mevcut alan kırmızı. Dikkatli bakarsanız şunu göreceksiniz. Kırmızı alanın içinde ufak bir beyaz nokta var. Şu an Gökçeova Gölü'ndeki tahribat sadece o kırmızı beyaz alan. Şurası. Bu daha bu kadar bu altın sivriyi yiyecek. Zirvesine kadar. Bakın zirve burası. Şimdi ama benim tahminim şunu yapmak istiyorlar. Diyorlar ki biz buradan vazgeçelim. Siz burayı kabul edin. Burayı kabul etmek de mümkün değil. Neden? İşin güney tarafına bakarsanız Kargıcak Deresi'nin havzası. Oraya bakıyor. Ağla'ya bakıyor. Bu şeyin bu tarafı. Kuzey tarafı ise Namnam Çayı'nın havzasına bakıyor. Yani yine su kaynaklarına etkisi var. Orman işletmemiz burada. Bir taraftan Gökçeova Gölü'nü Layıkıyla yönetmek için bir girişimde bulunuyor. Destekliyoruz. Çünkü hakikaten oranın bir kontrol altına alınması gerekiyor. Burada senede 2 kez patlama yapılacak. Kamyonlar sürekli şu yoldan çalışacak. Bakın böyle gelecek. Tekrar kendi köyünün içinden geçecek. Kurtuluşu yok. Bunu muhtarın da görmesi gerekiyor.
Şu anda bile kamyonlar geçiyor. Zaten zarar görüyor.
Tabii ki.
Zaten yeteri kadar zarar görüyor.
Tabii ki. Aynı yolu kullanmaya devam edecek. Yani Gökçeova'yı şu an görmeyen Ağla Gökçeova'ya razı değil. Bu bölgeyi gördüğü halde razı olacağına ihtimal vermiyor. O tozu toprağı o kamyonlar getirecek diyorum. Bunu da yöre halkının, muhtarın görmesi gerektiğini tabii ki güzel bir dille onu ikna etmemiz, bunu görmesini sağlamamız gerekiyor. Ben üzerime düşen her şeyi yapmaya hazırım o konuda. Önceden doğa, el değmemiş doğa, tertemiz buz gibi sular, yazı serin, kışı karlı ormanlar, asırlık karaçamlar ve ardıçlar, huzur bulduran doyumsuz seyirler gelirdi. Şimdi buna iş makinalarının altın sarısı kayalara oluşumundan milyonlarca yıl sonra indirdiği kırıcı darbe sesleri, yükleyici dozerlerin kayaları kamyonlara doldururken sanki yer yıkılıyormuş gibi vadide yankılanan sesleri, kayaları yükleyip götüren kamyonların etrafa saçtığı tozu dumanı eklendi. Çünkü gölün hemen dibinde maalesef vaktiyle ÇED gerekli değildir ile olur almış açık bir olivin madeni var. Ve bugün daha da kötüsü maden işletme sahasının genişletilmesi talebiyle karşı karşıyayız. Kimse durumdan memnun değil. Göle kamp yapmaya gelenler, pikniğe gelenler, sorumlu yerel yönetimler, yolunu kullananlar, Altın Sivri'ye tırmananlar, bölgeye yazın ayrı, kışın ayrı doğası için gelenler, hiç kimse memnun değil. Devletin kurumlarını da doğa koruma yönünde kararlı olmaya ve harekete geçmeye davet ediyoruz. Çiçekbaba Dağı'nda maden dahil telafisi mümkün olmayacak doğa tahribatına sebebiyet veren tüm faaliyetleri durdurun. İzinlerini iptal edin. Mevcut Kartal Gölü Tabiatı Koruma Alanı'nı Gökçeova dahil Çiçek Baba'nın güneyini de içerecek şekilde genişletin. Maden oluru verirken haritada sadece koordinatlarına bakmayın. Oradan hayat bulan tüm canlıların tarafını tutun ve doğa koruma lehine karar alın. Çiçek Baba adına, Altın Sivri adına, Gökçeova adına, tüm canlı ve cansız varlıklar adına sesleniyoruz. Yaşamımıza, yaşam kaynaklarımıza dokunmayın, dokunmayın, dokunmayın. Teşekkür ederim.